Evet Boncuk Hanım. Yine bir sevda peşindeyiz.
Ela'ya bir tane de yoğurt al.
Ne?
Değerli misafirlerimiz, 6 numaralı kasamız müsaittir.
Anlamıyorum.
Küçüğünden Ela'ya yoğurt al. Öteki bizim yoğurdu yemiyor.
3. ayın 9'u.
Bunlar çıkma olduğu için şey değil. Hadi tamam.
Ne?
Tamam.
Nasıl tamam? Bitti mi?
Ha.
Alışveriş bu kadar.
Hı hı.
Olamaz, imkansız.
Tamam bitti işte.
Daha Ramazanlık bir şey almadın ki sen.
Ne alayım bak?
Ramazan geliyor, bir sürü şey alman lazım.
Yok yok.
Hadi hadi bırak.
Hayır.
Bir daha bir daha gelemeyiz anne.
Bir şey almıyorum başka.
Hadi. Gel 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 boncuğum gel.
Kaç, şu kaç lira yazıyor? Ona göre alayım.
38.
Hadi tamam.
Şey alayım mı sen kayısı?
Yok yok, ben kayısı yiyemiyorum. Bir şey yiyeyim. Ben daha dişimi almayınca bir şey alayım. Tost ekmekleri ne kadar?
Hurma? Hurma alayım mı?
Sen buranın hurmasını yemesin.
Bir bakıyor musun bana? Bak bir daha bir daha gelmeyelim.
Ha.
Hafta sonları kalabalık olur.
Ben atı tamam almıyorum.
Ramazan'la alakalı bak bir şey almadın sen. Et met bir şeyle var mı?
Et yok almıyorum. Buradan et almam ben.
Niye?
Hayır.
Kız burada %100 şey satıyorlar anne.
Sayın yetkili, 16 numaralı
Ha 59 lira alayım mı tost ekmeği? 59 lira diyor, alayım mı bundan? Şimdi mahsus diyorum, istediğin al, şaka diyorum, ben ödeyeceğim falan.
Vallahi tamam ya al.
Anne bir dinliyor musun beni? Bir bakar mısın lütfen?
Bir şey ihtiyaç yok işte, ihtiyaç aldım.
Kız bir şey ihtiyaç.
Kıymayı ben şeyden alacağım.
Ramazan'a ihtiyacın varsa.
Onlardan tamam yok yavrum başka vallahi yok.
Peki. Bak tekrar söylüyorum. Senin başka istediğin bir şey varsa söyle.
Yok yavrum yok, Allah razı olsun. Hadi şunu seç, şunu sür, şunu sür.
Bak dinliyor musun beni? Bir market videosuyla başlamış bulunmaktayız. Anamın en sevdiği marketlerden bir tanesi Anpa Gross'a geldik. Anpa Gross bizim vazgeçilmez bir marketimiz.
Yumurta kaç lira?
119 lira ama 15'lisi. 30'lusuna bakalım. Şu taraftan düz devam et, düz devam et. Düz devam et bakalım. 157 lira boy diyor. 30'lu boy. Hepsi 157. Ha şu en baştaki 176 lira.
176 lira.
Bunlar 157 lira, onlar 176 lira. Hadi yumurtayı da aldım.
Değerli misafirlerimiz, 7 numaralı kasamız müsaittir.
Efendim? Yani burada hepsi varken bunu niye istiyorsun? Bak burada bir sürü, önünde bir sürü yumurta var. Hepsi aynı. Yani bunu mu istiyorsun? Al. Tamam bunu aldım. Bunu aldım. Lütfen. Lütfen.
Koydum.
Lütfen. Lütfen. Tamam bunu aldım. Lütfen.
Ya bak bir şey söyleyeyim. Anamın huyu bu. Mesela sen neyi göstersen göster o kendi istediğini alacak. Bu niye hepinizin böylesiniz? Yani kadınlar neden böyle abi?
Başarsın bir de başar alacak.
Dilim kaşar bak orada bak bak. Ha dilim kaşar işte.
Çok bu işte.
200 lira. Şey 120 lira.
Bu.
Ha.
O kaç ya?
O oradaki fiyat değil. Dur bakayım ben. İyi, onu al. Şunu alalım. Onur alıyoruz tamam.
Tarih.
Tamam. Hadi boncuğum neyi bekliyorsun? 45 lira. 35 lira o sıkmalıkmış o.
Büyük götürmesi de her şey sana ait.
Bugün kızım yapacak yemeğimi gerçekten 10 numara bir yemek yapmış bakalım. Köri soslu makarna dedi. Ben öyle anladım. Krem ne? Kral çekmeyeceğim babacığım. Biliyorum aşkım.
Ay maşallah.
Ay yaşa be.
Ay yaşa be.
Evet arkadaşlar bugün makarnayı baboşum yaptı. Bakalım nasıl güzel oldu mu göreceğiz. Şimdi şu Boncuk Hanım'a da
Ben de yiyeyim makarnayı.
sen de ye. Dedene de koy. Dedene de koy. Hadi. Dede. Beğenir beğenir. Beğenmez mi?
Ah.
Evet Boncukçum.
Bırak. Buyurmasın. Az olsun.
Bak şimdi bak bak bak.
Koy koy.
Buyursun da yiyin demiyor.
Hadi.
Az olsun az.
Al şunu da koy gidelim yavrum hadi.
Tamam. Şimdi
İçecek de koy yanına.
içecek de. Evet Boncukcuğum sana bir hediye geldi yine.
Ay teşekkür.
Hediyeler bitmiyor vallahi billahi maşallahın var. He? Hadi bakalım.
Ay.
Ay.
Ey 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 en güzel hediye. Yelek giyken yelek geldi Allah yine kışlık yelek ya.
He?
Allah billah Allah bin kere razı olsun. Gönlüme göre veriyor bir şey ya.
Gönlün bunu mu istiyordu?
Ya.
Allah aşkına.
Yekli tam kışın kışlık.
Kız doğru söyle kız.
Vallahi alın bir yelek alın.
Kız doğru söyle kız.
Allah bin kere razı olsun.
Hı.
Kesesine bin bereket, vücuduna sağlık. Razı olsun Allah. Bizim Gülistan Hanım'a dedim de bir yelek.
Yarından sonra köye giderim.
Köye mi götürür?
Sana ne? Sana ne? Ay
Tabii.
He?
paketesi de güzel. Allah razı olsun.
He?
Bir yelek bana verin örerine bula diyemiyorum. Kaç tane yelek örmüş.
Sen Gülistan'a verdin mi? He?
Yürüyeyim ben.
Ben bak ben sözüme mert adamım. Bak ben bundan kaybediyorum.
Elime ne geçse geçse.
Mertliğimden kaybediyorum.
Ne geçse elime biliyor Gülistan'ı biliyor.
He? Ben mertliğimden kaybediyorum. He? Sen dedin mi Gülistan'a? Al kız kardeş. Bu da senin dedin mi? Yok. Sen ne yaptın?
Dedim de. Lan tam rengini de biliyormuş, vücutunu da biliyormuş.
Vallahi bilmiyor. 10 numara.
Aynı örme yelek gibi Allah razı olsun.
Örmüş zaten.
Ya Rabbi, Ya Resulallah.
Kendi örmüş zaten. Sana örmüş göndermiş.
Allah razı olsun.
Kim biliyor musun?
Ki Parsı karı.
Paris Hilton. Paris Hilton, Paris.
Ne demek o?
Kadının adı Paris Hilton.
Ya git oradan. Yalan.
Dedi ki ben dedi amcam, pardon Boncuk ablama dedi bir şey örmek istiyorum dedi. Tamam dedi.
Ya Allah razı.
Allah razı olsun. Evet.
Bunu şey deyince görünüyor.
Şimdi kızımın yaptığı makarnadan bakalım. Ben ve kral memnun kalacak mı? Kral memnun kalırsa ben de kalırım. Ben memnun kalırsam kral da kalır. Allah razı olsun. Allah ne muradı varsa versin. Kız evladı çok harika bir şey. İyi ki kız evladım var.
Ya yere basmayın buz gibi ayaklarım.
İyi ki. İyi ki. Nasıl kral? Ela yapmış bunu.
Çok güzel.
Vallahi beğendin mi? Bakayım.
Çok güzel.
Bismillah. Çok güzel. Köri sosunu nereden aldın?
Markette.
Aferin babama.
Sosu ben kendim yaptım. Sadece köri aldım ben marketten.
Oo.
Kremalı, kremalı.
Yediğim en güzel makarna diyebilirim. Gerçekten. Niye bakıyorsun?
Babaannem ölsem yemem diyor ben ona.
Ha?
Ha bu atları kesiyorlar işte.
Ha?
Yalan ya, git şuradan, o atların bir tanesi kaç milyar. Herif onu yetiştiriyor baksana bir kere.